Gedson Fernandes'le alakalı açıkçası Benfica'nın oynadığı son 3 maçta sadece 5 dakika süre alabildi. 2 maçta hiç oyuna dahi sokulmadı. Fakat bundan 2,5-3 hafta önce Jorge Jesus Gedson Fernandes'i kadroda tutma kararı vermişti ve Rui Costa bunu Galatasaray yönetimine iletmişti. Ama Fatih Terim açıkçası bu transferin gerçekleştiğine de dair umutlarını yitirmiş değil. Bugünden yarına şartlar değişebilir demişti ve bu defteri kapatmamıştı Galatasaray. Hala Benfica ile görüşmelerini sürdürüyor ki futbolcu da artık Portekiz ekibinde süre alamadığı için kulübüyle görüşüp Galatasaray'a gitmek istediğini ifade etmiş durumda. Galatasaray'ın da masada 2+8 10 milyon euroluk bir teklifi var. Ama dediğim gibi Galatasaray ve Fatih Hoca bu transferi Eylül ayına kadar bitireceğine inanıyor Aydın.
Falcao ve Feghouli onların satışıyla ilgili, daha doğrusu gitmesiyle ilgili yeni bir şey var mı? Yeni bir gelişme Naci?
İki futbolcuyla da görüşüldü. Galatasaray'ın açıkçası ekonomik gerçekleri sebebiyle bu bütçelerin, bu maliyetlerin karşılanamayacağı çok net bir şekilde iki futbolcuya da deklare edildi. Bu noktada Falcao'nun daha çözüm odaklı yaklaştığını söylemem gerekli.
O işte o.
Futbolcu süre istedi. Menajeriyle görüşüp gelen teklifleri değerlendireceğini, ona göre karar vereceğini söyledi. Yani Falcao konusunda ben Galatasaray'ın sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Yani en azından belki maliyetinin bir kısmını Galatasaray peşin ödeyip yollara ayırabilir. Ve nitekim de zaten transfer görüşmeleri buna odaklanması için de kadroya alınmadı bugün. İskoçya'ya götürülmedi. Feghouli konusunda açıkçası İspanya'dan tekliflerin olduğu biliyoruz ama bizim aldığımız bilgi yani Galatasaray'dan elde ettiği 3 milyon 850 bin euroluk rakamın yanından dahi geçmeyen teklifler. Belki Feghouli konusunda bazı sıkıntılar yaşayabilir Galatasaray ama futbolcuların artık gelecekleriyle alakalı, kariyerleriyle alakalı vereceği karar da burada çok büyük önem teşkil edecek. Yani Feghouli eğer ki ayrılmazsa, yani Fatih Hoca burada biraz ayrılıklar da Galatasaray'a yakışan şekilde olmalı diyerek herhangi bir kadro dışı kararı vermedi. Ama Eylül ayında bu futbolcular biz gitmiyoruz diye diretirse 2021-22 sezonunda ben Galatasaray'da forma giyebileceklerini zannetmiyorum. Muhtemelen kadro dışı bırakılacaklar. O yüzden Falcao konusunda bir sorun yaşamaz Galatasaray ama Feghouli konusunda bakalım biraz daha sancılı geçebilir süreç.